Değerli hocalarım, değerli mezunlar, öğrenci kardeşlerim. Bugün burada kampüsümüze sahip çıkmak için bulunuyoruz. Bu ciddi bir tarihi sürecin sonunda buraya geldik. Marmara Üniversitesi bildiğiniz gibi yüksek ticaretten dönüştü. 1883 yılından bu yana gelen bir yolculuktur bu ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında, ekonomik temellerinin atılmasında bizim mezunlarımız ön plana çıkmışlardır. Şimdi derneğimizin bu konuyla ilgili kamuoyu duyurusunu sizlere okuyorum. Kamuoyuna 1883 yılından bu yana bu toprakların ekonomisine can veren uzmanlar yetiştirilen okulumuz 1982 yılında kurulan Marmara Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi olarak yaklaşık 30 yıl boyunca akademik faaliyetlerine devam etmiş ve Bakanlar Kurulu'nun 5 Mart 2012 tarihinde aldığı kararla kapatılarak yerine Siyasal Bilgiler Fakültesi, İşletme Fakültesi ve İktisat Fakültesi kurulmuştur. 2012 yılında Siyasal Bilgiler Fakültesi İstanbul'un en güzel semtlerinden biri olan Anadolu Hisarı Kampüsü'nde faaliyetlerine başlamıştır. Tarihi Göksu Mesiresi'nin üzerine kurulan kampüs, İstanbul'daki en güzel yerleşkelerden biri olup, nitelikli peyzaj alanları, sakin ortamı, gelişmiş eğitim ve spor altyapısı, İstanbul Boğazı'nın ve Beykoz'un benzersiz imkanları ile ayrıcalıklı bir eğitim mekanıdır. 10 yıldır öğrencilik yıllarının en güzel aşaması olan fakülte günlerinin güzelliklerini yaşayan, düzenlenen görkemli mezuniyet törenlerinde hayata atılan ilk adım heyecanını tadan mezun ve öğrencilerin elinden ne yazık ki bu muhteşem tesis bir oldu bittiyle alınmaktadır. Marmara Üniversitesi ile her anlamda özleşmiş olan ve özellikle mezuniyet törenleri ve geleneksel Marmara Maratonu ile simge haline gelmiş olan Marmara Üniversitesi Anadolu Hisarı Kampüsü'nün hangi gerekçeyle olursa olsun üniversitemizin elinden alınıp başka bir üniversiteye verilmesi kararını şiddetle protesto ediyoruz. Bu kararın derhal geri alınmasını talep ediyoruz. Bu kararın geri alınması için yapılacak tüm yasal ve demokratik girişimcilerin destekleyicisi olacağımızı ilan ediyoruz. İstanbul Yüksek Ticaret ve Marmara Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Mezunları Derneği.